Son zamanlardaki makyaj favorilerimle kliniğe hazırlanıyoruz. Makyajımdan asla çıkartmadığım şey bu. Bitmek üzere. Böyle ışıl ışıl görünümü çok sevdiğim için bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Bir diğer fiyat performans bir ürün bu. Sanki kendi cildinizmiş gibi bütünleşiyor. Ve benim cildimde hiçbir reaksiyon vermedi ilk günden beri. Altına bu bazla beraber benim en en sevdiğim ikili. Yeni bir kapatıcı aldım. Bu. Bu da ıslak ıslak ve aydınlık gözüküyor. Benim favori kontürüm budur. Bunu da bittikçe alırım ama bitmiyor. Ve bence çok doğal bir geçiş oluyor. Bendeki 04 allığım buydu. Bu bence fırınlanmış bir allıkmış. Normalde bu zaten şu yüzeyine kırılmadan önce de yine yoğun pigmentli. Kırıldı. Ben bunu yine o gün normal bir şekilde bastırıp aldım. Palyaçoya döndüm arkadaşlar. Pigmenti ekstra ekstra yoğunlaşmış. Highlighter olarak bunu kullanıyorum. Bu da yine dediğim gibi ömürlük. Pudra. Bir senede geldiği konum bitmiyor bu da yine. Seyahat boyunu alın bence, önce bir deneyin. Belki daha uygun muadilleri bulunabilir. Ben normalde bunu biliyorsunuz çok seviyorum. Benefit'in ucu kırıldı ve ucu kırıldıktan sonra artık o yeterli rengi vermemeye başladı. Bu kalemi aldım ben. Çektim geldim. Ben maskara. Bunu artık 5000. kez gösteriyorum. Kalem olarak da Emily'nin 205'ini en çok kullanıyorum. Ya bunu her sürdüğümde yiyesim geliyor. Böyle vanilyalı pamuk şeker. Çok güzel kokuyor. Bendeki 17 numarası. Benim favorilerim bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz içerik için beni takip etmeyi unutmayın.